Değerli arkadaşlar, merhabalar diliyoruz herkese. Bu saat itibariyle 2016 Ortaöğretim KPSS, yani lise düzeyi KPSS sınavı sona erdi. Bundan bir saat önceye kadar da ÖSYM soruları ve cevapları açıkladı. Biz de kendi üzerimize düşen görev olan güncel bilgiler ve tarih kısmı ile ilgili çalışmalarımızı başlattık. Bu videoda güncel bilgiler sorularını değerlendireceğiz. Tarih değerlendirmesini de yarın yapacağım. Çünkü bugün bu akşam soruları analiz etmem gerek. Güncel bilgiler sorularını analiz ettim. Bu videoda da bundan bahsedeceğim. Hem 2017 ve diğer yıllar için sınava girecekler adına hem bir ön bilgi olmuş olur hem de bazı bilgileri öğrenmiş olurlar, meraklarını gidermiş olurlar. Hemen başlayalım. 2016 Ortaöğretim Lise Dengi sınavında güncel bilgiler alanında hangi sorular sorulmuş bakalım. İlki 1975'te sinemaya uyarlanan Hababam Sınıfı filminin yönetmenlerinden biridir şeklinde bir soru çıktı. Cevap Ertem Eğilmez'di. Hababam Sınıfı farklı yıllarda çekilmeye başlandı. İlki 1975'ti. 2000'li yıllara kadar bu çekilme devam etti. Hani Ertem Eğilmez adını bilmek aslında orta öğretim düzeyi için çok zor bir bilgiydi diyebiliriz. Çünkü biz daha çok Hababam sınıfıyla ilgili bildiğimiz temel bilgi Hababam sınıfının yazarı Rıfat Ilgaz şeklinde bir bilgimiz var. Kalıplaşmış bir bilgi. Gerçi ÖSYM şıklara Rıfat Ilgaz ifadesini koymadı. Eğer bu ifadeyi koysaydı büyük ihtimal öğrencilerin yarıdan fazlası bu şıkka işaretleyeceklerdi. Rıfat Ilgaz ne yapmıştı? 1957 yılında Dolmuş adı verilen bir dergi vardı. Buna günlük yazılar yazıyordu bu şekilde. Hababam sınıfını bu şekilde tefrika ediyordu yavaş yavaş yazmak suretiyle. Sonra ne oldu? 70'li yıllarda ilk olarak Ertem Eğilmez yönetmenliğini üstlendi. Film olarak çekildi. Hababam sınıfının 7, 8, 9 o civarda bir sayısı var. Hani bölüm olarak Hababam sınıfı sınıfta kaldı. Hababam 9 doğuruyor gibi gibi. Bu şekilde zannediyorum o sayıda bir film boyutu var. Bu filmlerin 5 tanesini Ertem Eğilmez yönetmiş. 2 tanesini Kartal Tibet, 2 tanesini de Ferdi Eğilmez yönetmiştir. Yani orta öğretim düzeyi için gerçekten zor bir soru diyebiliriz. Tıp sorusu vardı. Tıp sorusu gerçekten basit bir soruydu. Orta öğretim düzeyi için gayet uygun sayılabilecek düzeyde bir soruydu. Aşağıdaki lisans programlarından hangisinin öğretim süresi daha uzundur, daha fazladır şeklinde bir soru sorulmuştu. Şıklara yanıltıcı olarak mühendislik ve hukuk fakültesi şıkları konulmuştu. Şimdi bilindiği üzere hukuk 5 yıl okunuyor. Tıp fakültesi 6 yıl okunuyor.
Ben açıkçası hani sınav anında bazı arkadaşların belki şöyle bir varsayıma ya da şöyle bir kalıplaşmış fikre kapıldıklarını düşünüyorum. Mühendislikle ilgili bir sıkıntı yaşadıklarını düşünüyorum. Çünkü genelde öyle söylerler. Bazı mesela mühendislikler vardır. Özellikle inşaat mühendisliği gibi. Bu bölümleri okumak gerçekten zordur. Birçok kişi bunu 6 senede 7 senede bitiriyor. Belki hani bu espriden yola çıkmak suretiyle bir yanılgıya düşülmüş olabilir. Lakin temelde soru çok basit. Tıp fakültesi 6 yıl olmak suretiyle diğer lisans bölümlerine göre öğretim süresi daha uzundu. Greenwich İngiltere sorusu vardı. Bu soru güncel bilgilerden ziyade bir genel kültür sorusu ki bunu birçok yarışma programında sorulmuştur. Birçok güncel kitabında da vardır ki bizim yazmış olduğumuz 2016 için Güncel Bilgiler İmparatorluğu kitabında da bu soru mevcuttu. Hatta o kitapta biz Hababam sınıfıyla ilgili Rıfat Ilgaz bilgisini tekrarlatmış olduk testlerimizde. Ya bu sorunun yani yapılma oranı ben eminim ki %80-85 civarındadır diye düşünüyorum. Başlangıç meridyeni sayılan Greenwich gözlemevi hangi ülkenin topraklarından geçmektedir diye bir soru soruldu. Cevap İngiltere'ydi. Şimdi Osmanlı Devleti'nin özellikle 17. yüzyıldan sonra 16-17. yüzyıldan sonra Osmanlı Devleti dünyada ikinci sıraya daha da gerilere düşmüştü güç anlamında. İlk sıraya da kim çıkıyordu? Britanya çıkıyordu. Yani İngiltere çıkıyordu. Zaten bu başlangıç meridyeni denilen şey bir varsayımdan ibaret. Hani öyle sayılıyor. Ondan dolayı bu şekilde kabul ediliyor. Bu da tabii ki hangi güçlü ülke elini masaya vurursa o sözünü dinletiyor ve bu şekilde başlangıç meridyenini kendi ülkesinden başlatıyor. Bu şekilde de düşünülerek yapılabilir de herhangi bir bilgimiz olmasa bile orta öğretim için kolay denilebilecek bir soruydu. Muharrem Ertaş sorusu soruldu ki bu soru öyle zannediyorum ki bir edebiyatçı, yani edebiyat mezunu 4 yıllık lisans programını bitiren bir kişi için bile gerçekten çok zorlayıcı bir soruydu Muharrem Ertaş sorusu. Bu soru adeta bir edebiyat ÖABT, yani öğrenci alan bilgisi sınavı ayarında bir sorudur diyebiliriz. Soru şöyleydi: 1913'te Kırşehir'de doğan, kalktı göç eyledi avşar elleri, ay dost şu yalan dünyadan usandım gibi bozlaklarıyla meşhur ozan hangisidir diye soruldu. Şıklara çok saygın isimler konulmuştu ama bu isimlerden biri Neşet Ertaş değildi. Yani Neşet Ertaş şıklarda yoktu. Bundan dolayı ÖSYM hani zor bir soru sormuş ama şıklarda biraz insaflı davranmış diyebiliriz bu soruyu. Büyük ihtimal Kırşehir yöresine yakın arkadaşlar doğru cevaplamışlardır diye düşünüyorum. Bu soru gerçekten Zor bir soru, düzey olarak lisans düzeyde diyebiliriz. Ön lisansta da benzer sorular sorulmuştu. Hatırlarsanız Olof Palme sorusu vardı. 1986'da suikastle öldürülen İsveç Başbakanı, eski İsveç Başbakanı kimdir diye soru sorulmuştu. Olof Palme. Bu da bu nevden, yani bu derecede zorlukta olan bir soruydu. Yapılma oranı öyle zannediyorum ki %15'lerde kalacaktır. Yani sapması biraz daha diğer sorulara göre yüksek getirir diye düşünüyoruz. Yaz olimpiyatları Brezilya sorusu vardı. Bu bilgi bütün güncel bilgiler kitaplarında, güncel bilgiler paylaşımları yapılan sayfalarda, gruplarda belli başlı bilgilerdendir. Hani demirbaş günceller denir bunlara. Bizim literatürümüzde, güncel bilgiler literatüründe. Hani işte 2016 kitap başkenti neresidir? NATO nerede toplandı? İşte Expo nerede toplandı? Bunun gibi temel demirbaş bilgilerimizdendi. 2016 Paralimpik Yaz Oyunları nerede gerçekleşti? Brezilya Rio şıkkını işaretlemek gerekiyordu. Güncel videolarımızda da bunlardan bahsettik. Tabii şıklara bakarak hangisinin yaz dönemi için uygun olduğu, hangisinin yaz dönemi için müsait bir iklime sahip olduğu ülkeyi de bulmak suretiyle doğru cevaba ulaşılabilirdi. Kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. Geçelim soruların en kralına diyelim. Kralı derken en karizmatiği anlamında söylüyorum. Aslında en sorulması gereken bilgi burada soruldu. Ömer Halisdemir 15 Temmuz darbe girişiminde darbecilere en büyük darbelerden birini vuran kahraman yiğidimiz şehit edildi darbeciler tarafından ama darbeci generali alnından vurarak darbenin seyrini değiştirmişti. Ömer Halisdemir'in yaptığı işle ilgili özellikle birçok analist, birçok uzman, birçok yorumcu özellikle şunu ifade ediyorlardı. Ömer Halisdemir yaptığı bu işi yapmasaydı eğer, yapamasaydı eğer Türkiye'de iç çatışma en az bir 4 gün, 5 gün, en az bir hafta sürerdi diyorlar. Yani Ömer Halisdemir'in yaptığı iş gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği ve bekası adına çok önemli bir iştir. Onun yaptığı bu işi belki bir 276 kiloluk top mermisini kaldıran Seyit Onbaşı'yla belki kıyaslayabiliriz. Gerçekten o nevden bir mükemmellik, o nevden bir harikalık göstermiştir diyebiliriz. Bu da ÖSYM'nin nazarında soru olarak sorulmasını sağladı. Yani buradan ÖSYM'yi gerçekten tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz. Bu sorunun zaten sorulması gerekiyordu ki soruldu. Adı Ömer Halisdemir Üniversitesi olarak değiştirilen üniversitemiz hangi üniversitedir? Şıklarda Hatay vardı.
Osmaniye vardı gibi şıklar vardı. Cevap Niğde'ydi çünkü Ömer Halisdemir Niğdelidir. Bu şekilde sorular soruldu. Toplam 6 soruydu. Soruları tekrar en başa gelerek hatırlayalım. Hangi soru zordu? Ertem Eğilmez sorusu zordu. Tıp sorusu kolay. Greenwich sorusu ortalama bir soruydu. Kolay diyebiliriz. Muharrem Ertaş sorusu zordu. Yaz olimpiyatları sorusu kolaydı. Ömer Halisdemir sorusu kolaydı. Yani buradan 3 aşağı 5 yukarı güncel bilgilere çalışan bir birey 4 tane soruyu doğru olarak cevaplayabilirdi diyelim. Yani orta öğretim için sorular ayarında, düzeyinde sorulmuş sorulardır diyebiliriz. Herkese tekrardan geçmiş olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.